Selamun aleyküm arkadaşlar, herkese geçmiş olsun. Ee, selamlar, saygılar diliyorum herkese. Samsun'dayız, Türkiye'deyiz. Ee, gördüğümüz yerler Samsun. Güzel memleketimiz, şirin memleketimiz. Çok güzel, evler de güzelmiş ha. Şurası güzelmiş bak. Şurası iyiymiş ya. Arabalar da gidiyor. Biraz fırtına var. Ee, İstanbul Haydarpaşa limanına gideceğiz biz. Ama fırtına varmış İstanbul yolunda herhalde. Denizcilik kanunlarını bilmeyiz tabii. Burada pusuya yattık. Samsun'da bekleyeceğiz açıkta. Biraz daha yanaşıyoruz. Samsun çok güzelmiş ya. Denizden görüntüsü de güzelmiş Samsun'un ha. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Gerçi az az bir şey kaldı ama orada stat mı ne? Kapalı bir şey var orada. Şöyle. Samsun'u görmedik demeyin. Temel ağabey Almanya'dan sevgiler saygılar. Beni kaybettin herhalde, numaramı neyi? Size Samsun'dan selamlar. Avrupa'daki dostlarımız memleketinizi görün diye atıyor. O neydi la? Ay ne ördün la? Demir attı. Demir attım yalnızlığa. Balık mı tutacak? Ne örecek şurada? O neyse gayrı. Balık mı tutacak? Ne örecek? Bir iki gün buradayız herhalde ee, arkadaşlar. Bir, bir kısım kişiler diyor e, tam bir duyumumuz yok. Bir bildirim yapılmadı bize, bir dönüş yapılmadı. Onun için herkes bir şey söylüyor. Kimi diyor gemi arıza yaptı. Tamirci arayacak. Tamirci gelecek de gemiyi yapacakmış aslı varsa. Kimi diyor şey diyor e, fırtına var İstanbul tarafında Sinop'tan sonra e, Samsun açıklarında burada bekleyeceğimiz söyleniyor. Bir iki gün.
Oraya Samsun bayrağı takmışlar herhalde ama neden oraya Türk bayrağı takmamışlar yanına yahu? Bir tane Türk bayrağı olmaz mı ya? Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Ben göremedim. Burada bayrak çekiyor. İyi. Şurada bayrak çekti bana. Ne bayrağıysa bu. <laughs> Kaptan Kolombo da burada duruyor. Buradan bakıyor. Prosu yok, piposu yok. Şöyle Samsun'da görünecek bir Türk bayrağı göremedim ha. Yandım ya. Bir de şuradan bakalım bakalım. Belki şuradan bir Türk bayrağı görürüz. Ben mi göremedim? Şöyle kocaman şu dağa bir tane dikeceğine var bak orada ya. Şuradaki ne? Ha. Var ya ben bilirim ya. Vay. Bir tane büyük bayrağımız olacak abi. Her vilayette. Biz bayrak hastasıyız. Tırlar da gidiyorlar. Havanın üstü kapalı ha. Şu adam şey mi ne? Diktiydik oraya. Burada Yasemin ablamız vardı değil mi? Ordulu muydu, Samsunlu muydu Yasemin abla ya? Yasemin ablama da buradan selamlar.
Başınızı ipi döndürdüm. Benim de döndü. Vallahi başımdan. Düşeceğim şimdi. Kendini düşmeye bakma da telefonu düşürmesin. <laughs> Deniz kuduruyor vallahi. Ciğerayı yakamadım la. Vay ağzına. Urgan'ı görüyor musunuz Urgan'ı? Gemiyle bunu çekiyorlar la. Parayı. Bir tanesi bile tırı çeker bir tanesi şu. Vay ağzına. <coughs>
Kankana aç şişeleri al. Kankana anca öyle teselli edersin.
Ben de nereden kaldı ya oraya bak. Dürbünden baksalar görürler beni amına.
Так и у нас паром.
Şimdi bu yeni şeyler.
Ne içeceksin?
Vallahi şöyle benim biraz pek moralim bozuldu.
<laughs>
Tavşanlara yapışım ben.
Ya bırak ya dayı, boş ver.
He?
Boş ver ya.
Yok asla. Zamanı yemin ediyorum. Hava güzel, ev karıştı amına koyayım. Dertli zamanda.
<laughs> E, ev burada mı senin?
He? Aha bak. Al, vallahi burası bak.
Vallahi.
Av var ya kırmızı gemi bak. Şey mavi gemi. Kı, maviyle kırmızı var ya.
He. Dur bakalım, gel gel şuradan göster.
Bak.
Kameradan göster.
Dur bak şimdi. Nerede?
Aha şu gemiden bahsediyorsun.
Benim ev tam ha burada bak. Aha.
Şu caminin neresinde?
Aha burası. Tam caminin var ya yüz metre yok.
Ha şu tarafta.
Ha. yüz metre yok.
Ha.
Vallahi benim evim.
E çağır uşağı da alsınlar seni de.
La başkan yemin ediyorum, aa vallahi arasam şimdi buraya kayık bile gelir yemin ediyorum.
<laughs> Alamazlar ki, yasak ama değil mi?
Yemin ediyorum gece atlayacaksın ama gemi giderse ne bakacağız? Haydarpaşa. <laughs> Ne bineriz limana?
Sen otobüsüne gel baba, Haydarpaşa'sı ya. Ya otobüse bin gel baba. Samsun güzeldir ya. Bizde de var Samsunlu abimiz Uğur abi. Çalışay.
He.
Hava bozuk görüyor musun?
Hava güzel tamam bozuk ama güzel.
Öyle mi?
Vallahi. Yani burada bile hava güzel. Samsun'da hava merkezde iyidir.
Ha. Peki neden Türk bayrağı yok? Samsunlu olarak sana soru sorabilir miyim?
Ne?
Bir tane Türk bayrağı göster bakayım.
Türk bayrağı.
Şuradaki hariç.
Bak aha.
Hani?
Bak şu var ya bak. Yüksek bir bina var ya orada sadece gözüken.
Dur bakayım.
Bak orada var ya gördün mü? Bak siyah bir bina gibi. Tek yüksek bir bina.
Şu beyaz şeyin neresinde?
Hangi? Onun gel bu tarafına. Gel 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 bak.
Ha, şuraya doğru geldim, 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 geldim.
Gördün mü?
Tamam, siyah bir bina gibi bir şey.
Ha, onun sağ tarafına şöyle bir gel. Arada bir yüksek bina daha var. Bak kırmızı bir şey görüyor musun bayrağı? Gördün mü?
Abi ben dokuz noktayla bakarım.
Sen burada, burada. Tam orada gözükte.
<laughs> Sen gözleri.
Aha bak ya binayı asmış adam bak. Av görmüyor musun bak?
Lan nasıl görüyorsun abi ya?
Aha.
Kameradan bile göremeyeyim.
Sen az dur bakayım nereye çekiyorsun?
Al şu siyah binalar.
Ha nerede o siyah bina? Ha, ha oraya bak bakayım şu araya. Şu, aha bu buna bak bakayım şu binaya.
E bakarım.
Bak. Yakınlaşmıyor mu?
Yok son. Dokuz.
Hemşerim ha buradan görmüyor musun? Ben görüyorum ya bakıyorum daha. Kıpkırmızı.
Lan abi nasıl görüyorsun kurban olayım. Benim gözüm mü kör oldu ne bok yedi.
Senin telefonda göstermiyor ki oradan gözükmüyor ki. Benim evim balkonda asılı.
Ya şöyle ya bizim evimizde de asılır.
He.
Şöyle diyorum bir tane direkt dikilir şöyle şakadan kocaman.
Bak şimdi av, avrası var ya bak bak şu bak, bak gemiyi görüyor musun orada?
He.
Orası Atatürk Samsun'un ilk ayak bastığı yerdir. O geminin ismi de şeydir.
Ha.
E, Atatürk'ün gemisi var ya.
Tamam ora bildim.
He. Orada bütün törenler orada yapılır.
Ha. Orada muhakkak vardır. De dedim ki şu beyaz binalar dikilmiş ya onun gibi oralara bir tane Türk bayrağı dikseler kocaman şöyle de ta geriden görsek vardır.
He.
Aha şurada var bak. Şu dağın tepede var bak. Bak orada var gördün mü?
Evet en üstte en üstte. Üç tane direk var yan yana.
He.
Ben görüyorum buradan. Sen telefonla görüyorsun.
Allah Allah maşallah dayı gözlerine ya.
Vallahi görüyorum ben ha. He. Ona ki ben altta karşı en üstteki binalar var. Bak onlardaki direkt bir, iki, üç, dört, beş, bir tane de ufak var, altı tane.
Şurayı diyorsun.
Evet.
bir, iki, üç, dört, beş, altı ufak tefekler de var.
Ha, ufak tefek en sondaki ufak tefek abi.
Sıhhiye okulu da vardı burada, Sıhhiye.
Okul nerede biliyor musun?
Benim kuzenim Sehali burada askerlik yaptıydı da onu getirdiydim buraya.
Suyu okula o yeşil alan var ya bak.
He, şuradaki.
Bir saniye dur bakayım. Benim ev orada, orada.
Yetmet'te getirdiydik biz.
Aynen. Bak o yeşil alan var ya. Orası askeriye bölgesi. Ama orası Sıhhiye değil. Abi şu Sıhhiye şurası bak.
Vay Samsun'um vay.
Şu yeşil alan yer var ya orası.
Evet.
Öbür taraf da Çimenli Sokak. Çimenli Sokak'taki askeriye.
He. Anladım.
Ha orası bir şey. Ee, şey otel. Sheraton.
Beyaz Ramada mı?
Sheraton.
Şerit var. Eyvallah. Samsun güzel ya.
Güzel.
Bıraksalar da aslında gezsek ya akşama kadar.
Ya amına koyayım Türkiye için yapsak neyse.
<laughs>
Aa, burada gözüküyoruz. Şeyde Rusya'da gözüküyor da.
Ha. Daha pasaportlara kaşı vurulmadı. Neyse bak.
Telefonu açtım vallahi başkan.
<laughs>
He he. Dedim işinizde işinizde dedi. Abi
Olsun. Hayırlısı olsun.
Sen abi nereye gidiyorsun?